Bir gün biz annemize şakalar yapacağız. Ama önce balıkları içine koyup bir de anlatı sanacağım. Balya. Hadi. Kapağını da kapattım.
Bakalım çocuklar ne yapıyormuş? Kızlar ne haber?
Sana cips vereceğiz.
Aa, bitirmediniz mi siz bunu?
Bitirmedik.
Tamam, süper. Ben de yiyeyim o zaman. Aa, bu ne? E bu balık. Siz bana şaka mı yaptınız? E cipslerin hepsini bitirmişsiniz. Bana bunlar mı kaldı?
Evet.
Ama ben bunları şimdi nasıl yiyeceğim? Ya. Ağlamak istiyorum. Çabuk çıkartın cipsleri. Cipsleri çıkart.
Yedim, yuttum.
Nasıl yedin hepsini? Sen de çıkart çabuk cipsleri. Nerede cipsler?
Ne?
Nerede cipsler? Hı?
Burada da.
Ama hayır, onlar balık. Ben cips yemek istiyordum.
Anne başka da var şimdi.
Ne yapacağız şimdi ya? Ha? Ama ben balık yemek istemiyorum.
Başka yok sana.
Cips yemek istiyorum. Ağlayacağım o zaman. <laughs> Siz demek burada yaramazlıklar yapıyordunuz.
Bekle gelin. Ne yemedi, çok güzel.
Ama Nare.
Ama
Niye bana şaka yaptınız?
çok yedi bu.